İyi akşamlar değerli izleyenler. Özgür T V Haber Bülteni ile karşınızdayız. NATO Liderler Zirvesi'nde kabul edilen iki bin otuz stratejik konseptine göre Çin yeni düşman ilan edildi. Faşist şef Erdoğan ise Afganistan'a asker göndermeyi teklif etti.
Brüksel'de gerçekleştirilen NATO zirvesinde iki bin otuz stratejik konsepti kabul edildi. Bu toplantının en önemli konusu Varşova Paktı'nın dağıtılmasından bu yana varlığını sürdürebilmek için baş düşman arayan NATO'nun nihayet bu düşmanını bulmasıydı. NATO, Çin'i resmen ana rakip olarak açıkladı. Böylece A B D emperyalizminin Çin'e yönelik planı NATO planı haline geldi. Bu zirvede diktatör Erdoğan on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden bu yana kanlı bıçaklı olan dostlarıyla yeniden buluştu. NATO zirvesi bildirisinde Türk devletine yönelik silah desteğinin artırıldığı belirtilirken Suriye'de Esad rejimi tehdit edildi. Suriye genelinde bir ateşkesle Birleşmiş Milletler'in Suriye halkına insani yardımlarının en az on iki ay boyunca yapılmasını sağlayacak yeniden yetkilendirme yapılması çağrısında bulunuyoruz denildi. Müttefikimiz Türkiye'ye milyonlarca Suriyeli'ye ev sahipliği yaptığı için takdirlerimizi yineliyoruz denilerek Türkiye'nin Suriye ve Rojava politikası da desteklendi. NATO'nun bu zirvesi Çin ve Rusya'ya karşı bir gövde gösterisi olarak gerçekleşti. Bu arada Erdoğan Afganistan seferine çıkma önerisinde bulundu. Kabil Havaalanı'nı kontrol etme görevine hazır olduğunu açıkladı. Afganistan, Türkiye'yi Orta Asya Türk dünyasına güneyden yakınlaştıran bir coğrafya. İkincisi, Afganistan-Kafkasya hattı birleştirildiğinde Rusya'yı güneyde çevreleyen bir hat oluşturuluyor. Böylesi bir plan hem A B D hem de Türkiye çıkarına uygun.
Demokratik Suriye Meclisi Yürütme Kurulu üyesi İlham Ahmet, Efrin'de NATO zirvesi öncesinde gerçekleşen saldırıya ilişkin konuştu. Türk devleti NATO zirvesinde güvenli bölge talebini bir kez daha gündeme getirmek için böyle bir komplo düzenledi dedi.
Demokratik Suriye Meclisi Yürütme Kurulu üyesi İlham Ahmet, Efrin'deki saldırıya ilişkin konuştu. Saldırının Türk devletinin planlı komplosu olduğunu belirtti. NATO toplantısına günler kala Efrin'de hastanenin bombalanmasının K S D'nin üzerine yıkılmak istenmesine tepki gösterdi. K S D'yi NATO toplantısının gündemine taşımak istediler. Böylelikle NATO toplantısına katılan A B D ve diğer ülkelerin K S D'ye desteğini kesmesini amaçlıyorlar dedi. Türk devletinin K S D'yi kriminalize etmek için özel bir çaba harcadığını ifade eden İlham Ahmet, bu saldırı haberlerini yayarak K S D bölgesinde güvenliğin ve istikrarsızlığın has safhaya ulaştığını göstermek istiyorlar. Bu şekilde Türk devleti bu bölgelerin K S D'den temizlenip kendilerine teslim edilmesini talep ediyorlar diye konuştu.
Son günlerde Minbiç'te yaşanan provokasyonlara da dikkat çekerek Minbiç'te halkın taleplerini dile getirmesini Türk Devleti ve Suriye hükümeti kendi çıkarına kullanarak durumdan faydalanmak istiyor. Bu halkın taleplerini ayaklanma olarak Minbiç sivil yönetimine karşı kullanmak istediler dedi. Türk Devleti'nin Minbiç meselesini de NATO gündemine taşımış olabileceğini vurguladı. Egemenler arasında çatışmaların bedelini halkların ödediğini belirtti. Halk kendi haklarına kavuşmalı, Guta'dan gelip Efrin'e yerleşenler evlerine dönmeli, yine Efrin halkı kendi evine ve toprağına dönmeli dedi.
Rojava devriminin genç komünist genç öncülerinden Zilan Destan, Rojava'da devrimci görevlerini yerine getirirken ölümsüzleşti. Açıklama yapan devrimci komünistler, o artık gençliğin yolunu hep aydınlatacak bir yıldızdır dedi.
Devrimci Komünist Hareket T K Ş, Devrimci Komünist Kadınlar J K Ş ve Devrimci Komünist Gençler C K Ş, Zilan Destan'ın on üç Haziran'da Rojava'da devrimci görevlerini yerine getirirken şehit düştüğünü açıkladı. Açıklamaya göre ailesi içindeki adıyla Elende El Muhammed, DAEŞ çeteleri Kobane'ye saldırdığında ailesiyle birlikte Kuzey Kürdistan'a göç etmek zorunda kalmıştı. Destan Temmuz'un ölümsüzleşmesinin ardından komünistlerin saflarında devrim mücadelesine katıldı. Cizre bölgesine adım adım gezip çalışma yürüttü. Kapı kapı, ev ev, köy köy dolaşıp komünist fikirleri tanıttı. Devrimci Komünist Hareket, Devrimci Komünist Kadınlar ve Devrimci Komünist Gençlerin kuruluş çalışmalarına yer aldı. Açıklamada Zilan Destan'ın mücadelesine ilişkin şu ifadeler yer aldı. Karşısına çıkan engelleri, geleneksellikleri yıkmak için sıçrama tahtasına dönüştürdü ve adım adım özgür kadın örneğini yarattı. Zilan Yoldaş, komünist gençliğin inşasında önderleşti. O artık gençliğin yolunu hep aydınlatacak bir yıldızdır. Özgür kadının çok değerli bir örneğini yarattı ve sömürgeci kapitalist sınırları parçalayıp attı denilen açıklamada Suruç şehitlerine verilecek en değerli cevap olduğu vurgusu yapıldı.
Onları asla unutmayacağız. Kobani'nin yeniden inşası, devrimin daha da büyütülmesi için mücadelelerini sürdüreceğiz. Pirsûs şehitleri ölümsüzdür.
Komünistler, senin bize bıraktığın bayrağı gökyüzünde ilelebet dalgalandıracağız. Sonsuza dek mücadelemizde yaşayacak, yolumuzu aydınlatan yıldızımız olacaksın dedi.
Türk Devleti'nin Güney Kürdistan'a yönelik işgal saldırısı ve K D P'nin ulusal ihanetçi tutumuna ilişkin açıklama yapan M L K P Enternasyonel Büro, Orta Doğu ve Kuzey Afrika halklarını Güney Kürdistan'daki Türk Devleti'nin işgaline karşı durmaya çağırdı.
Marksist-Leninist Komünist Parti M L K P Enternasyonel Büro, Türk Devleti'nin Güney Kürdistan'a yönelik işgal saldırısı ve K D P'nin ulusal ihanetçi tutumuna ilişkin açıklama yaptı. A K P iktidarının Orta Doğu ve Kuzey Afrika halkları için büyük bir tehdit olduğunu vurgulayarak şunları belirtti. Türk Burjuva Devleti'nin Libya'daki gayrimeşru siyasi ve askeri varlığına bakın. Orada Arap halklarının iradesini hiçleştirme, Arap ülkelerini Neo-Osmanlıcı nüfus sahaları haline getirme eksenindeki kirli ve kanlı hesabını göreceksiniz. Türk Devleti'nin işgal politikasına karşı enternasyonel bir kitle hareketinin büyütülmesi gerektiğini vurgulayan M L K P Enternasyonel Büro, Orta Doğu'nun özgürlüğü için gerilla direnişinin desteklenmesi çağrısını yaptı. Erdoğan'ın faşist şeflik rejiminin Güney Kürdistan işgaline karşı mücadele vermek, onun Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki bölgesel yayılmacılığına ve Arap halklarını körleştirme saldırganlığına da barikat olmak demektir. Bu kadim bölgenin özgür geleceği için Kürt ve Arap halklarının devrimci demokratik birliğini geliştirme görevinin kilit bir önem taşıdığı ortadadır. M L K P Enternasyonel Büro, Güney Kürdistan işgaline hep birlikte karşı koyalım dedi. Enternasyonel birlik ve dayanışmayı pratikleştirme çağrısı yaptı.
Kobani davasının üçüncü duruşması ikinci gününde avukatların usule yönelik itirazlarıyla başladı. Mahkeme başkanının avukatlara söz vermeyerek duruşmayı yürütmek istemesi davanın talimatla yürütüldüğünü bir kez daha gözler önüne serdi. Ayhan Bilgen'in de içinde bulunduğu dört kişi ise tahliye edildi.
IŞİD'in Kobane'ye yönelik saldırılarına karşı altı sekiz Ekim iki bin on dört tarihinde gerçekleştirilen eylemler gerekçesiyle Halkların Demokratik Partisi eski eş genel başkanları, Merkez Yürütme Kurulu üyeleri ve yöneticilerin de aralarında bulunduğu yirmi sekizi tutuklu yüz sekiz kişi hakkında açılan davanın üçüncü duruşmasının ikinci oturumu Ankara'nın yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. H D P eski eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eski eş başkanı Gülten Kışanak, Demokratik Bölgeler Partisi eski eş genel başkanı Emine Ayna, Sekbis ile duruşmaya bağlandı. Savcılığın araştırma gereği duymadan sadece A N F çıktıları üzerinden dosyayı hazırladığının altını çizen avukat Cihan Aydın, iddianamenin çok trajikomik yanları var dedi. iki bin on birden başlanarak alınan bazı A N F haberleri var. Anlaşıldığı üzere bu iddianame Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından değil, A N F tarafından hazırlanmış durumda diye belirtti. Avukat Sezin Uçar da mahkeme heyetinin tutumunu eleştirdi. Burası bir sınıf değil, siz de öğretmen değilsiniz. Savunma makamı olarak yargılamaya etkin olarak katılma hakkımızı kullanmak istiyoruz. Sizden söz istediğimizde verilmesi gerekiyor dedi. Avukat Levent Pişkin, siyaset mahkeme salonuna girerse adalet oradan çıkar. Adalet oradan çıkmasın diye mücadele ediyoruz. A N F sitesine girilmiş Figen Yüksekdağ yazılarak aratılmış, çıkan bütün haberler iddianameye eklenmiş diye konuştu. Ara kararını açıklayan mahkeme heyeti Ayhan Bilgen, Berfin Özgü Köse, Can Memiş ve Cihan Erdal'ın yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla tahliyesine karar verdi.
H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan Adana'da Figen Yüksekdağ'ın ailesini ziyaret etti.
Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi, kadın yoksulluğuna hayır buluşmaları kapsamında Adana'daki temaslarına devam etti. Programına Seyhan'da bir tekstil fabrikasındaki işçileri ziyaret ederek başlayan heyet daha sonra Ceyhan'a geçti. Pervin Buldan ve beraberindekiler Kandıra F tipi kapalı hapishanesinde rehin tutulan H D P eski eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın ailesini de ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyaretin ardından heyet tarlada çalışan kadın işçilerle buluştu.
on beş on altı Haziran İşçi Direnişi'nin yıl dönümünde yapılan eylemlerde on beş on altı Haziran İşçi Direnişi ruhunu kuşanalım denildi.
İzmir'de on beş on altı Haziran işçi direnişinin elli birinci yılı nedeniyle DİSK Ege Bölge Temsilciliği Konak'ta bulunan İZSU Genel Müdürlüğü önünde basın açıklaması yaptı. İşçi ve emekçiler adına açıklamayı DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı okudu. Sarı, sağlıklı, güvenceli, insanca bir yaşam için sendikal demokratik haklarımız için bildiğimiz yoldan yürüyelim. Birlik olalım, güçlü olalım, mücadeleyi büyütelim dedi. DİSK Çukurova Bölge Temsilciliği, Seyhan Belediyesi Barış Anıtı önünde basın açıklaması gerçekleştirdi. Eylemde basın açıklamasını okuyan DİSK Çukurova Bölge Temsilcisi Hüseyin Yaşar Gündoğdu, ekonomik kriz ve salgınla beraber bu ülkenin işçileri başta olmak üzere geniş halk kesimleri ağır bedeller ödüyor diye konuştu.
altı Haziran bin dokuz yüz yetmişte işçi sınıfı masaya vurup artık yeter demişti. Bugün işçi sınıfı için bir kez daha artık yeter deme günüdür.
Ankara Ulus Meydanı'nda KESK, DİSK, TMMOB, Ankara Tabip Odası ve Ankara Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'nın on beş on altı Haziran direnişinin yıl dönümü nedeniyle yaptığı basın açıklamasında polis, mafya sömürü düzenine karşı mücadelemiz sürüyor pankartının açılmasını engelledi. Polisin herhangi bir gerekçe öne sürmeden pankartı kaldırması tepkilere neden oldu. Ardından özgür ve eşit bir geleceği emekçiler kuracak yazılı bir pankart açılarak basın açıklaması yapıldı. Kayseri'de DİSK Bölge Temsilciliği Cumhuriyet Meydanı'nda eylem yaptı. KESK, B D S P, Kayseri İşçi Birliği, EMEP, Sol Parti'nin destek verdiği eylemde "Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz, işçilerin birliği sermayeyi yenecek" sloganları atıldı. Eylemde basın açıklamasını okuyan DİSK Kayseri Bölge Temsilcisi Cumali Sağlam, "İşsizlik rekorlar kırıyor, çarşıdaki pazardaki zamlar ücretleri eritiyor, ekmeğimiz küçülüyor, faturalarımız kabarıyor" dedi. Kocaeli'de de DİSK Bölge Temsilciliği DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun katılımıyla İzmit Sabri Yalım Parkı'nda eylem yaptı.
DİSK'e sahip çıkmak, emeğine sahip çıkmaktır. DİSK'e sahip çıkmak, çocuklarının geleceğine sahip çıkmaktır. Ve DİSK'e sahip çıkmak, memlekete sahip çıkmaktır.
Sloganların ardından eylem sona erdi. Yücel Boru, Çayırova Boru, Bosal Marmara, Schneider Enerji İşçileri ve birçok fabrikada da işçiler pankartlar açarak on beş on altı Haziran işçi direnişini selamladı.
İsviçre'de kadınlar ve L G B T İ artılar dün yirmiye yakın şehirde yeniden sokaklardaydı. bin dokuz yüz seksen birden beri anayasada yer alan eşitlik maddesinin uygulanması talebiyle sokaklara çıkan kadınlar ve L G B T İ artılar bu yılda çeşitli taleplerle tüm gün süren etkinliklerle grev yaptı.
İsviçre'de anayasadaki eşitlik maddesinin uygulanması talebiyle bin dokuz yüz doksan bir yılında greve giden kadınlar otuz yıl sonra yeniden eşitlik talebiyle dün sokaklardaydı. yirmiye yakın şehirde kadınlar ve L G B T artılar tüm gün süren eylemler düzenledi. Saatin sıfır sıfırı göstermesinin ardından başlayan grev kapsamında Zürih Kantonu'nda feminist geçit töreni düzenlendi. Zürih Kantonu'nda üç merkezi eylem yapıldı. Kadınlar saat on birde iş yerlerinde, eğitim kurumlarında, evde ve sokakta uzun süreli mola verdi. Saat on beş on dokuzda kadınlar birçok yerde ses çıkartarak ücret adaletsizliğine isyan etti. Islık ve davullarla Helvetia Plus'ta ses çıkarma eylemi yapıldı. Zürih Rudolf Brun Brücke üzerinde Las Tesis dansı yapılmasının ardından yürüyüş başladı. yirmi bir bin kişinin katıldığı eylemde sloganlar atıldığı çeşitli noktalarda kadınlar ses çıkartarak dans etti. Bern kantonunda da ataerkil sisteme tepki olarak şehrin birçok yerinde bulunan su çeşmelerine gıda boyası atılarak kırmızı renge boyandı. Waisenhausplatz'ta toplanan kadınlar sloganlarla parlamento binasına kadar yürüdü. Basel kentinde ise kadınlar yol kapatma eylemi gerçekleştirdi. Eyleme katılan Sosyalist Kadınlar Birliği üyeleri kadınların mücadeleyi daha da büyütmesi gerektiğini belirtti. Luzern kantonunda ise kadınlar tiyatro meydanında buluştu, üç saat süren bir yürüyüş gerçekleştirdi. Saat on sekizden itibaren İsviçre'nin birçok noktasında kadınlar sokaklara çıktı.
Haberleri sunduk. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.